Eğitim ordusu lafını oldum olası sevmem. Eğitim ile ordu kelimelerini bağdaştıramam. Öğrenciler asker değildir ki. Bir emirle aynı şekilde hareket eden yekpare bir vücut değildir ki. Öğrenci dediğini elbette düşünecek, sorgulayacak, öğretmenin de ötesine geçecek. Bunu ancak kendine güvenen demokratik çok sesli toplumlar başarabilir. Özgüven eksikliği sansürü beraberinde getirir. İşin doğrusu şu ki, edebiyat dersleri edebiyattan, tarih dersleri tarihten, coğrafya dersleri coğrafyadan soğutuyor. Bunun önemli bir sebebi ders kitaplarının hazırlanma biçimi. Yaratıcılıktan uzak, ezbere dayalı, mekanik bilgileri tekrarlamaktan öteye geçemeyen bir altyapıdan hareket ediyoruz. Öğretmenlerimize çok şey borçluyuz. Bir öğrencinin kalkıp da edebiyat derslerinden keyif aldığını söylüyorsa, bilin ki muhakkak sıra dışı bir öğretmenin emeği vardır orada. Şanslıysanız böyle bir öğretmene denk gelirsiniz. Ama onlardan kaç tane var? Varsa bile öğretmenler teşvik görmeye görmeye seneler içinde nasıl körelir, şevkini yitirir, o ayrı mesele. Elif Şafak, Sanma ki Yalnızsın. Doğan Kitap, sayfa 185-186.